Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'ndaki çatlak bir süre önce o inşaatta çalışan işçinin sosyal medyadaki paylaşımını yeniden gündeme getirdi.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Diyelim ki bu noktalar olmadı. Sıkıntı var. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan diyelim ki kolonumuz. Buradan o kodun arası ne geliyor? Diyelim seksen beş. Hemencek <laughs> bu çiviyi söküyor buradan. Onu da kaydırıyor. Kolona göre çivileri ayarlıyor. Tekrar hemencek alıyor boyamızı. Tez boyuyor. Eline koluna sağlık.
Peki e, sen şimdi bu kolon noktaları verdiler sana değil mi?
Hı.
elli offsetli kolon noktaları.
Evet.
onuncu kata çıktı binada.
Ha.
Paspayları kurtarmıyor. Yani kolonu kaçırdın bir müddet sonra.
Evet.
E, adam noktayı veriyor. Sen kolonu düzeltmeyeceksin mi üstte?
Kolon düzeltme yok.
Peki
Noktaları düzeltiyor.
öyle mi yapıyorsun?
Tabii.
Peki bina nasıl çıkar o zaman?
İşi bina şöyle şöyle böyle çıkıyor. Samsun on dokuz Mayıs stadında benim eserlerim var.
Bir orayla ilgili bir bilgin var mı? Peki orayla ilgili nasıl bir çalışma yaptınız?
Güzel bir çalışma yaptık orada. <laughs> Kolonlara göre noktaları, bak işin sistemi bu. Noktaya göre kolon ayarlamak yerine kolona göre nokta ayarlarsın. İkisi de aynı kapıya çıkıyor.
Evet, orada nasıl bir çalışma yaptınız?
Oradaki çalışmamız işte aynı dediğim gibi kolona haritacı geldi, noktayı verdi.
Haritacı geldi.
Kurtarmadı, hemen noktaları söküp yan tarafa. Yerine göre.
E peki ondan sonra bina e, aksından kaçtı mı yani? Yamuldu mu?
Ha, yamuldu tabii. <laughs>
Peki sonra ne oldu? Sizle ilgili bir sıkıntı yaşadılar mı?
Yok, sıkıntı yok.
Haritacıya ne yaptılar peki?